Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle Geyik Gece Ormanda 99 gün kalmak. Arkadaşlar bu ne? Neyse. Şimdi arkadaşlar kayıp çocukları bulacağız. Bak burada. Bir tane Dino oğlan. Dino oğlan. Dino. Oğlan ne oldu? Çocuğum bir şeyler yap. Bak benim kanalıma abone ol. Tamam mı? Sen de benim takipçim olursun. Arkadaşlar şuradan bir şeyler yapıyoruz. Benim kaç tane nasıl bana? Ne bakıyor? Aa yatak. İkinci gündeyiz. Kır. Hadi hadi. Al. Toplayalım. Buraya koyalım. Sol. Sol. Al sol sol. Evet. Bunu şöyle. Yansın birazcık. Bir dakika, bunları buraya verince ne oluyor? Buraya mı geliyor? Ha, biz odun topladığımız odunları buraya. Tavşan ayak. Ne? Neyse. Ben aramaya gidiyorum arkadaşlar. Gel lan. Şunu öldürek. Tavşik. Oğlum bak ben de bak. Geçme seni var ya öldürürüm. Öl. Kaçma. Zıplıyor bir de. Sonra orada bir şeyler yap. Ben buradayım. Yemek pişiriyorum. Tavşan ayak gider misin? Hadi şunu pişirelim. Oğlum. Korkutuyorsun ha beni. Evet. Kayıp çocuk bulmuş. Dino kayıp. Buradan mı gidiyoruz lan? Arkadaşlar az önce bir şey gösterdi.
Galiba buradan gideceğiz. Gece yaklaşıyor ama ne? Beyler odun yok mu? Neyse kazayım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İkinci gündeyiz. İşte yazıyor. Gece yaklaşıyor. Şu ateşi falan vereyim de. Olmaz. Bu ne? Tohumlama. Bu neyse? Şunu şuraya atacağım. Buraya mı atacağım? Yakıyoruz galiba. Evet. Yaktık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bismillah. Göründü şunu yapayım. Bir tane daha vardı değil mi? Üç tane oldu. Şu an bir tane eski yatak yapmamız gerekiyor. Ana ne oldu bana bir şey? Lan ne oluyor? Arkadaşlar ileride bir ev var. Şurada ileride. Dino çocuğu ver lan. Neredeysin? Elimde eski balta var ha. Götüne vururum ha. Neredeysen. Konuştum. Ha. Tuvalet. Şarjım 5 ya. Ben çocuğu bulmaya gidiyorum. Ne? Kömür. Bunu alayım. Arkadaşlar dediğim yer bu. Hayırdır lan? Aa, saldırıyor. Aa!
Oğlum öleceğim. Öldüm. Lan video da burada bitmesin. Hayır. Hayır, video burada bitmeyecek. No. No, video bitmesin. <laughs> Aa, video bitmesin. Aa. Öldüm. Lan özürle gelsene benim yanıma. Öldüm. Ben ne yapayım şimdi? Arkadaşlar. Köpek senin ben. Köpek senin ben. Geçmişini silahını soyunu sopunu seveyim. Video burada bitti ya. Arkadaşlar video bitti ya. Neyse. Neyse video bitti. Arkadaşlar oyun ismi bu. Ormanda 99 gece. Neyse arkadaşlar video bitmiştir. Herkese bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar. Herkese öptüm. Bay bay.